Arkadaşlar bakın gözümüze ne çarptı. Şak diye. Bıçağın ucunda. Harika bir topaz. Vay yavrum vay. <laughs> Oo bak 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 bak. Ya arkadaşlar çok güzel bir yer dostlarım. Vallahi aa, şurada bir kırık parça var. Ama kırıkmış tabii ki. De yapacak bir şey yok. Yine de güzel. Işıl ışıl. Bir tane daha gördüm sanki. Ha burada. Bu da kırıkmış. Ama olsun, yine de ışıl ışıl. Yer çok güzel. Şöyle bir yerdeyim. Gerçekten şurada bir şey daha ışıldıyor. Bu çok kırık. Şöyle başka bir şeyimiz, bir şey daha ışıldadı da. Ha şurada. Oo, hem de iki tane. Görüyorsunuz çamur üzerinde. Harika. Aha burada da var. Bir tane daha gördüm. Of. Renge bakın. Harika lilamsı bir rengi var vallahi. Çekiyor mu? Çekmedi, netleştirmedi ama bir şey daha ışıldadı ya. Fark edebiliyor musun kardeşim? Ha? Bir şey daha ışıldadı şurada da.
Video çekiyorsun zannettim.
Hmm, yo video çekiyorum zaten de göstereyim dedim. Ha şurada var. Bak kırık. Baba bir ışıktan bir çekil ver ya. Azıcık bir kenara. Var mı?
Sen de.
Buldun mu? Ha yok.
Kardeşim, aa şurada da var kanka, şunu mu diyorum? Bak bak bak, yüksek kaliteli sanki. Şurada küçücük ha.
Yok yok ya, onu demiyorum. Sen şunu diyorsun da.
Al bak bak.
Çok küçükmüş ama bayağı iyiymiş.
Büyük mü vardı?
Ne ya, bir tane daha ışıldadı şöyle.
Aa şu kanka, şu galiba şu mu?
Baba.
Aha aha.
Ha.
Kanka şurada da var bir tane ama neydi?
Birader çok güzel bir kuvars buldum lan.
Umarım odaklıyordur. Güneşten tam da göremiyorum ama.
Ben şöyle çekeyim. Aşağıya inecek miyiz?
İnelim inelim.
Ha?
İnelim bakalım.
Alta doğru inelim ya, ben de.
Birader aynen öyle ya. Buradan iyi şey yapmış.
Ha?
İyi parçalamış.
İyi parça.
Hı hı. Çok güzel parçalamış vallahi.
Ben işte yakın aramak lazım kanka. Hep parçalamış burayı.
Ya bak şuradan.
Oo.
Şuradan bulduklarıma bak.
Aynen aynen.
Parmağımdan büyüklüklerine.
Ben benim o büyük pembeyi of of of. Bunu çekmem lazım videoya.
Hani hani. Aha şurada.
Of of çek.
Oo birader bu ne?
<laughs> Benim o.
Dur lan dur lan.
Dur. Bu kadar güzel bir pembe görmedim kanka.
Harika. Lila lila vallahi. Al kardeşim benim.
İnanılmaz ya.
Şuradan da bir tane ışıldadı ya.
Kanka bu ne ya? İşte burada pembe buldum dedim, bak gene çıktı kanka.
Hmm. Ben de buradan bulmuştum biliyor musun pembeyi?
Çok bak. Çok güzel pembesi kanka. Bu ne lan kanka böyle? Ya senin var ya ayağını attığın yerde vallahi bereket var ya kanka. Bak yemin ederim.
Eyvallah canım, <laughs> sağ ol. Ya peş peşe gelmesi çok güzel ya.
Kanka bu ne ya? Bu ne ya? Şuna bir tutar mısın? İşte aynı Vardan fazla. Şu var ya, karatı bunun inanılmaz.
Çok güzel ya birader.
Bir video yapayım buna kanka.
Al canım sen de yap vallahi, sen de yap. Yap yap.
Çok büyük değil.
Yok olsun küçük. Önemli olan tanıtmak zaten. Küçüklüğü büyüklüğünden ziyade önemli olan tanıtmak. Ama ortam acayip güzel şakıyor böyle.
Yok.
Vallahi çok güzel şakıyor. Aa, bakın.
Kanka, kanka, <laughs> kanka hadi bir pembe de sen bul ya. Ya ben var ya böyle bir pembe görmedim.
Ben de güzel çıkarttım ya. Buradakiler de bayağı büyük.
Ben burada büyük ama bu kadar şeffaf değildi kanka. Ben şey zannettim, şu pembe çiçekler var ya la dedim. Bu pembe çiçekler dedim bu kadar parlak.
Boşanit. Neyse arkadaşlar.
Allah birikmiş kanka.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.